Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün çokgenlerde ünite testi bir çözeceğiz. Birinci sorumuz, bir iç açısı dış açısının beş katı olan düzgün çokgenin kenar sayısını soruyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey, hemen bir örnek çizelim. Dış açımız x'miş. İç açımız da dış açının beş katıymış. Yani toplam altı x eşittir yüz seksen. Burada her iki tarafı altıya bölersem x eşittir otuz olarak buluruz. Yani dış açımız neymiş? otuz altı. Bir dış açısını nasıl buluyorduk? Bütün dış açıların toplamı bölü kenar sayısı. Buradan da sadeleştirme yapalım. üç ile de otuz altı sadeleşir. on iki. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda n eşittir on iki sonucunu elde ederiz. Yani cevabımız Denizli. Diğer sorumuza geçelim. sekiz kenarlı bir dış bükey çokgenin köşegen sayısı soruluyor. Köşegen sayısını nasıl buluyorduk? N çarpı n eksi üç bölü iki. Şimdi n yerine sekiz yazdığımızda sekiz çarpı sekiz eksi üçten beş bölü iki. iki ile sekiz sadeleşir dört. dört çarpı beşten yirmi sonucunu elde ederiz. Diğer sorumuz A B C D E beşgen olarak verilmiş, açılarımız belli. Bizden x'in sonucunu istiyor. Ne yapmamız gerekiyor? üç dış açıların toplamı üç yüz altmıştır. Bu sebeple hepsinde dış açıları bulup toplarsak cevabı bulmuş oluruz. Şimdi buranın değeri nedir? yetmiş altıdır. Bu açıyla yüz dördü topladığımızda cevap yüz seksen etmesi lazım. Burası da aynı şekilde altmış. Bu açımız yetmiş. Artık bütün dış açıları biliyorum. Dış açıların toplamı x artı yetmiş artı seksen artı yetmiş altı artı altmış eşittir nedir? üç yüz altmış. Buradan x artı yetmiş ile seksenin toplamı yüz elli artı altmış iki yüz on artı yetmiş altı da iki yüz seksen altı eşittir üç yüz altmış. iki yüz seksen altı eşitliğin sağ tarafına atarsak x'i bulmuş oluruz. üç yüz altmış eksi iki yüz seksen altıdan cevabımız yetmiş dört olur. Yani cevabımız Denizli. Diğer soruya bakalım. A B C D düzgün beşgen verilmiş. C F açıortay, çevre belli. Bizden x'i istiyor. Çevre belli ise düzgün beşgen bu. Yani her kenar birbirine eşit. O zaman çevreye yazıyorum. beşe böleceğiz. altı, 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 altı diye bellidir. Şimdi artık açılardan devam edelim. Açıortay vermiş. Açıortayı kullanmamız için açıları bilmemiz lazım. Bu açımız neydi? yüz sekiz derece.
Şimdi bu açımızla bu açımız birbirine eşit. Peki kaç derecedir? yüz seksenden yüz sekiz çıkarttık. yetmiş iki böldük ikiye, otuz altı otuz altı paylaşırlar. Peki bu açı kaç derece kaldı? Toplam yüz sekizdi. yüz sekizden otuz altı çıktı. yetmiş iki. Peki bu iki açımızın toplamı nedir? yüz sekiz. ikiye böldük. elli dört, elli dört. Artık bu açıya A diyorum. Üçgenin iç açıları toplamından A artı elli dört artı yetmiş iki eşittir yüz seksen. A artı yüz yirmi altı eşittir yüz seksen. yüz yirmi altı eşitliğin diğer tarafına atalım. yüz seksen eksi yüz yirmi altıdan elli dört derece olarak bulduk. Yani A açımız kaç dereceymiş? elli dört. Üçgene baktığımızda D F C üçgeninde elli dört elli dört, yani bu kenarımızda D C kenarımızda D F kenarımız birbirine eşitmiş. Buradan da x eşittir altı sonucunu elde ederiz. Diğer sorumuz beşinci soruya baktığımızda A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. A K K B'nin üç katı. Yani ben K B'ye A dersem A K ne olur? üç A. A B'nin uzunluğu neymiş? dört ve dört A. O zaman A B ne olacak? bire üç olarak paylaşmış olacaklar. Peki şimdi D'den B'ye çizgimizi çekelim. Bu çizginin uzunluğu nedir? Bir önceki derslerimizde söylemiştik. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde taban kenarları kök üç katıydı. Burası yüz yirmi derece, otuz, otuz. Burası A ise A ise A kök üç. Şimdi burada bu açımız yüz yirmi derece. Burası ile burası da otuz derece. Yani B C'miz dört, D C'miz de dört. O zaman D B'nin uzunluğu ne oldu? dört kök üç oldu. Şimdi D B'nin uzunluğunu biliyorum. K B'nin uzunluğunu biliyorum. Bir tek buradaki açımız kaldı. Bu da doksan derecedir. Neden? D B C açımız neydi? otuz derece. A B C açımız neydi? yüz yirmi derece. otuz çıkartırsak doksan kalır. Artık dik üçgenimizi biliyoruz. Bir kenarımız bir, diğer kenarımız dört kök üç. Bizden x istiyor. Pisagor uygulayalım hemen. X kare eşittir birin karesi bir artı dört kök üçün karesi kırk sekiz. Buradan x kare eşittir kırk dokuz. Her iki tarafı kök içine alalım. X'in sonucunu buradan yedi olarak buluruz. Yani cevabımız Bursa. Son sorumuza geçelim. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. K L bulundukları kenarların orta noktası D E'yi dört olarak vermiş. Bizden K L'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar F'den C'ye çizgimizi çektiğimizde bu köşegen bir kenarın neydi? iki katıydı. Yani burası nedir? sekiz. Burada E, D, C, F yamuğu oluştu. Ve K L'miz ne? Bu yamuğun tam orta tabanı. O zaman nasıl buluyorduk orta tabanı?
Üst taban artı alt taban dört artı sekiz bölü iki. Yani cevabımız on iki bölü ikiden altı olarak bulunur. Edirne. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.